Yelda Hanım'ın sorusuna geçelim. Yelda Uyar diyor ki ev hizmetlerinde çalışan haftada 2 gün gelen birisi için kıdem tazminatı ödenir mi?
Güzel bir soru. Bu da çoğunlukla bilinmiyor. Şimdi ev hizmetlerinde çalışanlar, temizlik olabilir, bakım olabilir, yaşlı çocuk bakımı olabilir. Bu tip hizmetlerde bulunanlar İş Kanunumuzun 4. maddesinde kanun kapsamı dışında tutulmuşlardır. Yani iş kanunu kapsamında değiller. Dolayısıyla bu durumda olanlar için kıdem tazminatı ödemesi yapılmamaktadır. Hatta bir adım ötesini söyleyeyim. Bazen de yıllık izin konusu devreye girebiliyor. Acaba yıllık izin hakkı var mı diye. Böyle bir hak da söz konusu değil. Ama tabii ki şu da olabilir. Tarafların karşılıklı anlaşmasıyla işte yılda 2 hafta, 3 hafta, 5 hafta, bu tamamen artık işçi ve işveren arasındaki ilişkiye, münasebete göre kararlaştırılabilir. Buna kimse bir şey demeyecektir. Ama kanuni bir zorunluluk olarak maalesef ne kıdem tazminatı ne de yıllık izin öngörülmemiştir.
Peki. Ben kendim buna bir soru ekleyeyim. Apartman görevlileri için kıdem tazminatı ödenir mi?
Tabii onlar için farklı. Onlar kapsamdalar. Onlar için kıdem tazminatı ödemesi var. Hatta şöyle biraz da ben ekleyeyim o zaman senin bu sorunun üzerine Benel. Bazen biliyorsun apartman görevlileri için işte o ilgili apartmanda ya da işte ne bileyim yerleşkesinde konut tahsisi de olabiliyor. Dolayısıyla kıdem tazminatları hesap edilirken sadece verilen ücret değil, aynı zamanda o konutun emsal kira değerinin de bulunup kıdem tazminatının buna göre hesap edilip verilmesi gerekiyor.
Evet, önemli bir bilgi. Bunun da altını çizelim.